Adam sandım fos çıktı, vıttır vızzık adamlar. Temiz sandım boş çıktı, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Önce insan sanarsın, tanışınca yanarsın. Dokundukça kanarsın, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Boynunda kravatı, sınırsız yatı katı. Kişner küheylan atı, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Yerindedir bakımı, yutuyorlar salkımı. Çakal çukal takımı, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Ararsın zamanı yok, arpa var samanı yok. Dini yok, imanı yok, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Kamera yapsın çekim, milletim olsun hakim. Şahballı kim, sizler kim, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Bizim köyde tavukları kovalarken kiş diyorlar. Eşeği durdurmak için halen biraz çüş diyorlar. Köpek kuyruk sallar ise bizim karabaş diyorlar. Eğer ürmeye başlarsa korkusundan oş diyorlar. Kırıtarak yürüyene bu bizim nonoş diyorlar. Topunu sürüyene yürü lan goddoş diyorlar. Avare işsiz gezene boş adamdır boş diyorlar. Para varsa Kemçik Mehmet hoş adamdır hoş diyorlar.
Bir genç kıza laf atarken şşt diyorlar, şşt diyorlar. Kızların verdiği cevap hastır ulan puş diyorlar. Bizde kültür gecesine koş diyorlar, koş diyorlar. Sazı sözüyle Şahballı söylerken coş diyorlar.